YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. yedinci sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı yüz kırk iki, yüz kırk üç, yüz kırk dört, yüz kırk beş, yüz kırk altı, yüz kırk yedinci sayfa cevapları Meb Yayınları. Bugün sizlerle yedinci sınıf Sosyal Bilgiler Meb Yayınları Ders Kitabı Her Yenilik Geleceğimize Bir Katkıdır soruları ve cevapları sayfa yüz kırk iki, yüz kırk üç, yüz kırk dört, yüz kırk beş, yüz kırk altı ve yüz kırk yediyi okuyacağız. Her yenilik geleceğimize bir katkıdır soruları ve cevapları sayfa yüz kırk iki cevapları. Soru: Teknolojik buluşların ortaya çıkmasında insanların ihtiyaçlarının rolleri nelerdir? Örneklerle açıklayınız. Bilim insanları insanların rolleri ve ihtiyaçları sonucunda teknolojik buluşlar yaparak insanların rahat ve ferah bir yaşam sürmelerini amaçlamaktadır. İnsanlar hayatına rahat ve iyi bir yaşam sürmeleri için bulunan buluşlar arasında elektrik, araba, telefon, uçak, tren gibi birçok teknolojik buluş, insanların iletişim, ulaşım ve sağlık alanında birçok kolaylık elde ederek rahat ve huzurlu bir yaşam sürmelerini sağlayan teknolojik buluşlardır. Yapılan teknolojik buluşlara bakıldığımız zaman sürekli olarak insanların ihtiyaç duyduğu alanlarda teknolojik buluşlar yapılarak insanların yaşamının daha kalitesi olması sağlanmıştır. Soru: Günümüzde matbaa olmasaydı hayatımıza ne gibi değişiklikler olurdu tartışınız. Günümüzde matbaa olmasaydı eğer bilgilerin toplum içerisinde yayılması zor bir hal alacağından dolayı, eğitim olanakları kısıtlı bir şekilde ilerleyeceğinden dolayı insanlar gerekli eğitim olanaklarını elde edemeyecekleri, gerekli bilgileri alamadıkları için etkin bir vatandaş olmayacaklarını ifade edebiliriz. Ayrıca günümüzde kitle iletişim araçları arasında olan dergi, gazete gibi olanakların da kısıtlı alacağından dolayı gündem, ülkemiz ve dünya hakkında bilgiler elde edemeyecek ve birçok alanda yeni insanlar yetişemeyeceğinden dolayı ülkeler arasında gelişimleri sağlayamayacaktır. Sayfa yüz kırk üç cevapları. Soru: Dünyanın yuvarlak olduğunun kanıtlanması Avrupa'daki düşünce özgürlüğünün gelişiminde nasıl etkili olmuş olabilir? Dünyanın yuvarlak olmadığının kanıtlanması, Avrupa'daki düşünce özgürlüğünün gelişmesi, katkı sağlaması, temel sebebi kiliselere var olan güvenin azalarak daha çok icatların, mucitlerin ve var olan reform hareketlerinin oluşması nedeniyle hızlı bir şekilde her alanda Avrupa'nın geri kalmışlığı giderilmesi, teknolojinin icat edilme, hızlı bir şekilde ekonomiye katılması, yapılan keşiflerle beraber zenginliklerin Avrupa'ya getirilmesi, Avrupa'nın hızlı bir şekilde çalışmasına neden olduğunu ifade edebiliriz. İşte bu sayede kiliselerin var olan güvenliğimizi azalması, devletlerin güçlenerek ekonomilerine hızlı bir şekilde mekanik birleşmesiyle beraber üretim artarak insanlar rahat bir şekilde yaşamasını sağlaması, bilim adamları ve mucitlerle beraber insanların yararına var olan icatlar yapılarak hızlı bir şekilde refah bir yaşam temelini attığını söyleyebiliriz. Sayfa yüz kırk dört cevapları. Soru: Gelecekte kullanabilecek enerji kaynakları neler olabilir? Araştırarak sınıfta paylaşınız.
Günümüzde petrol, doğalgaz, kömür gibi fosil yakıtların kullanılması ve bu kaynakların sınırlı olmasından dolayı gelecekte bu enerji kaynaklarının yok olacağından dolayı yenilenebilir ve sonsuz enerji kaynaklarının tercihi şart koşmaktadır. Gelecekte kullanabileceğimiz enerji kaynaklarına örnek vermek gerekirse yenilenebilir ve çevreye zarar vermeyen hava enerjisi, su enerjisi, rüzgar enerjisi, güneş enerjisi gibi yenilenebilir ve sonsuz olan enerji kaynaklarıyla beraber temiz enerjimizi elde edebileceği ve gelecekte temiz enerjini kullanabileceği ifade etmek mümkündür. Sayfa yüz kırk altı cevapları. Soru. Günümüzde nano malzemeleriyle üretilmiş çok sayıda ürün kullanılmaktadır. Kullandığımız veya çevremizde kullanılan nanoteknoloji ürünleriyle ilgili bir araştırma yapıp isimlerini aşağıya yazınız. Kullandığımız veya çevremizde kullanılan nanoteknoloji ürünleriyle ilgili araştırma yapıp isimleri şunlardır. bir deterjan, iki fiber temizlik bezleri, üç temizlik ürünleri, dört diş macunu, beş güneş kremi, altı gıda ambalajları, yedi bazı kumaşlar, sekiz bazı katkı maddeleri, dokuz buzdolabı, on ütü, süpürge, on bir saç kurutma makinesi, on iki ilaçlar. Sayfa yüz kırk yedi cevapları. Soru. Avrupa'da yaşayan ve gelişmelerin günümüzde bilimsel birikimi oluşması önemli katkılar olmuştur. Bilimsel buluşlar ve günümüze katkıları hakkında düşüncelerinizi verilen buluşların karşılarına yazınız. Matbaa, bilginin ucuz ve kolay yayılması. Gelişme, mikroskop, günümüze katkıları, mikro, mikropların incelenmesi, hastalıkların tedavisi. Bilimsel gelişme, teleskop, günümüze katkıları, gezegenlerin incelenmesi. Bilimsel gelişme, elektrik, günümüze katkıları, teknolojik bütün aletlerin çalışması. Bilimsel gelişme, radyo dalgaları, günümüze katkıları, haberleşme, telsizlerin kullanımı, bilimsel gelişme, mikroçipler, günümüze katkıları, teknolojik aletlerin gelişimi, tanışılabilirliği. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videonun altında açıklamalarda bulunan linkten web sitemize ulaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.